Memoli?
Yalnızca iş arkadaşlarım Memoli derler bana.
Arkadaşlar gerçekten yakından daha yakışıklı. Gerçekten <laughs> yakışıklı. Ben böyle gözlerimi alamıyorum. Bunu söylemeden edemeyeceğim. <laughs> Beni çok mutlu eden bir haber. Boşanmışsın. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Peki böyle heteroluktan ne zaman sıkılacaksın artık? <laughs> Yani kaç yaşına geldin artık?
Ya.
2022 yılındayız. Artık heteroluk bitsin istiyorum. Yeter.
İşte evet.
Yeter.
Bu dayatmaya hayır demek için. <laughs>
<laughs> Peki zombi olsan ilk kimi ısırırdın?
Zombi olsam ilk kimi ısırırdım?
<laughs> Hadi arkadaşlar şimdi cacık challenge başlatıyorum diye.
Ay.
<laughs> Cacık nasıl yapılır? Öyle mi yapılır?
İyi cacık hareketi.
Böyle mi yapılır? Aynen cacık hareketi.
İyi cacık hareketi diye şeyde Instagram'da taglesinler.
Aynen.
Tam Levon öyle paylaşıyor.
<laughs> Evet.
İyi cacık hareketi diye.
Böyle şeyde pompalasan onu pompalasan. Yukarıdan aşağıya. Neydi? Donat mıydı? Neydi? Donat.
Buralarda neler dönüyor bir bilsen.
Buralarda neler dönüyor bir bilsene. Hoş geldiniz. Huhu diyorum ve programa bununla başlıyorum. Çünkü niye? Bakın hemen anlayacaksınız. Yeter, tamam, daha fazla çalamayacağım. Gerçekten bu köylülük buraya kadar diyorum. Karşınızda Mehmet Ali Alabora. Huhu!
Merhaba.
Ya çok mutluyum gerçekten. Böyle Londra'ya geldim arkadaşlar ve Mehmet Ali Alabora beni kırmadı ve ta kalkıp Galler'den buraya programa konuk olmak için geldi. Bu kız daha sizin için ne yapsın? Söyler misiniz? Daha ben ne yapayım size? Yani çıtayı artık o kadar yükselttim ki gördüğünüz gibi pound yani 21 iken kalkıp Londra'ya geldim. Bütün bu ekipmanlarla.
Sen geldin 20'ye düştü bu arada.
Evet.
<laughs> Uğurlu ayağının uğruyla.
<laughs> Ben geldim de düştü. Ve yani ben geldim de kraliçe öldü. Çünkü gerçek queen geldi ve tabii ki de kraliçe o yüzden öldü.
Ha doğru.
Ne yapsın?
Öncelikle ben bugün orta yaşlarında olan millennial diye anılan
<laughs>
İlk gençliklerini, çocukluklarını yılan hikayesiyle geçirmiş çocuklardan bunun için özür dilemek istiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten ya zaten bu enstrümana maruz kaldığınız için özür dilerim. Sonra da bu enstrümanla bunu çalmak durumunda kaldığınız için birçok insanda güzel bir anı olarak kalmış bu ama gerçekten yani bir enstrüman öğretilecekse o bu mudur ya?
Evet. <laughs> Bunundur. İşte okulların kesinlikle değildir.
Bu mudur ya? Ya bunu bir piyano ile çalmak, bir gitarla çalmak var.
Bu arada bu benim bayağı ilkokuldaki şey flütüm. Saklıyordum yani bayağı o.
Peki Tudor olması kaç bunun?
Evet. Aynen.
Tudor kraliyet ailesinin.
O. Evet.
Aa, çok gerçekten sen bir kraliçeymişsin gerçekten ya.
Ya. Ya. İşte yani söylüyorum da. <laughs> Hoş geldin. Çok mutluyum.
Merhaba efendim, hoş bulduk, merhaba.
Ya nasılsın?
İyilik ne olsun yani fena değil.
Hı hı.
Çok karışık bir zaman her şey açısından yani burası karışık, orası karışık, senin <laughs> geldiğin yer karışık.
Evet. Hı hı. Evet. <laughs>
<clears throat> Böyle her şey bir karışık, aynı zamanda işler karışık.
Hı hı.
İyi anlamda, işler iyi anlamda karışık, ülkeler çok da iyi anlamda karışık değil.
Evet.
Ama bütün bunun içinde mümkün olduğunca iyi olmaya çalışıyorum.
Evet, tahmin edebiliyorum. Peki çok mu çalışıyorsun? Neler yapıyorsun?
Çok çalışıyorum.
Hı hı.
Birkaç bir şey aynı anda yapıyorum. Bir taraftan bir online platform kuruyoruz, Gatherin diye.
Hı hı.
Online meyhane ile başlamıştı. Ama şimdi artık herkesin online mekanını açabileceği bir platforma dönüştü. Birazdan daha uzun anlatırım. Bir taraftan İstanbul Elsewhere diye bir projemiz var. İstanbulluluğun İstanbul dışında nasıl performe edildiğini anlamaya ve anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bayağı iyiymiş.
Evet, bir taraftan da Bak diye bir bak, yani bak, bak gör o manada bak diye bir kampanya ajansım var.
Hı hı. Hı hı.
O kampanya ajansımda da kampanyalar yapıyorum. Bu yaştan sonra kreatif direktör oldum.
Çok güzel.
Kendi isteğimle, kimse zorlamadı.
<laughs>
Arada bir de hala bazen yine oyunculukla ilgili auditionlara gittiğim geldiğim oluyor ama bugünlerde konsantrasyonum daha çok bu diğer 2-3 tarafta.
Hı hı. İşler. Hı hı. Evet, yaptığın dizileri de seyrettim. Flam'ı seyrettim. Dizileri hepsini değil demeyeyim de.
Galcen gelişti mi?
Evet. Yok, gelişmedi tabii ki.
İyi mi Galcen?
Hayır, gelişmedi. <laughs> Hayır, anlayamıyorum, hayır.
Anlıyor. <laughs>
Ama bayağı güzel yani, çok beğendim. Sonuçta çok çok zor bir şey sonuçta ana dilin olmayan bir dille oynamak yani. Hani İngilizce dahi bile olsak bir oyuncu için çok zor yani.
İngilizce o kadar zor değil çünkü çok uzun yıllardır konuştuğum bir dil.
Hı hı. Konuşuyorum. Hı hı.
Galce, ya Galce bir de İngilizcem gibi böyle kendimi çok güvende hissettiğim bir dil değil.
Hı hı.
Yani hani çat pat anlıyorum falan ama oturuyorum burada oturup bir konuşmayı baştan sona götüremem.
Hı hı. Hı hı.
Anlıyorum birçok şeyini. Zona geçirdim ben ezber yaparken.
Ya ay sıkıntıdan of.
O kadar yani çok sıkıntı. Ya gerçekten çok high stres.
Ah canım, seni üzmüşler, sıkmışlar ya.
<laughs>
<laughs> O zaman hazırsan senin için hazırladığım sorulara geçelim.
Evet, buyurun.
Böyle sohbet aksın güzel güzel.
Buyurun. Buyurun. Burası çok sıcak oldu. Şeylerimizi, yelpazelerimizi sallayalım.
Evet. Evet, sıcak oldu gerçekten. Arkadaşlar gerçekten yakından daha yakışıklı. Gerçekten <laughs> yakışıklı. Ben böyle gözlerimi alamıyorum. Bundan sonra da edemeyeceğim. <laughs> Yani şu anda benim yerimde olmayan bütün YouTube olmak isteyen bütün YouTuber'ları buradan el sallıyorum. Bye bye. Siz yoksunuz burada, ben varım diyorum. <laughs> Ne yapayım? Bunun havasını atmam lazım. O zaman soft sorularına geliyorum.
Şimdi buradan baktığında bütün güncel haliyle geldiği noktada Türkiye senin için ne anlam ifade ediyor?
Oo, bu programı bitti zaten. Öbür soruları <clears throat> sormuyorsun herhalde.
Yok, hayır, bunu böyle başta sorayım, bunu konuyu bir kere konuşalım, sonra <laughs> da bitsin yani bu konu. Çünkü böyle şey düşündüm, böyle hani senin canını sıkmak istemiyorum çünkü eminim bir sürü kez bu röportajlarını da işte izledim de böyle Nevşin Mengü'yle olanı izledim, işte başka röportajlarını seyrettim falan. Hep böyle hani bu durumdan bahsediliyor. Bu programda sonuçta böyle hani siyaset meydanı çekmiyorum. Bu bir drag show aslında. Ve hani <laughs> yani böyle hani Londra'da olduğumuz için ancak bu kadar prodüksiyon <laughs> yapabiliyorum.
Ha öyle mi? Ben şimdi oh be ben
Böyle hani biraz daha senin aslında ne kadar tatlılığınla, yakışıklılığınla, bebekliliğinle hani bunlardan bahsedeceğim.
<laughs> ama utandırdınız beni.
O yüzden en başta bunu konuşalım, bitsin bu. Sonra devam ederiz. <laughs>
Yani nasıl görünüyor buradan?
Hı hı.
Yani soru tam ne? Nasıl görünüyor mu?
Yani buradan baktığında senin güncel haliyle Türkiye senin için nasıl bir halde şu anda?
Ne ifade ediyor?
Evet.
Yani
Çünkü bir yandan da hani içinde olmadan da tam bilemezsin yani.
evet zaten ben hep onu söylüyorum.
Evet.
Hep röportajlarda söylüyorum. Yani bir yere kadar ukalalık yapma hakkını görüyorum kendimde.
Hı hı.
Çünkü sonuç itibariyle ben 9 yıldır yokum.
Hı hı.
Ve mesela sokakta bir şey söyleniyorsa artık bir laf varsa ben onu da bilmiyorum mesela.
Evet.
Ya da mesela bugün kimler ünlü?
Hı hı.
Onları çok ünlüleri biliyorumdur da dizilerde yeni meşhur olmuş arkadaşlar kimlerdir bilmiyorumdur.
Evet.
Bilmiyorum da zaten.
Evet.
Yani çünkü orayla yaşamadığın için. Dolayısıyla o ya şunu bilmiyorum mesela şu anda ben. Bir arkadaş bir arkadaş kaç para verir de o okeydir onu bilmiyorum. 50 lira mesela.
Hı.
Hani
50 lira yok öyle. Bir 50 lira artık.
ya 100 lira mı mesela?
<laughs> Evet.
Hani anladım al 100 lira de, hiç sorun bile etmezsin ya çıkışmayınca.
Evet. Evet, evet.
Şunun kaç para olduğunu bile bilmiyorum.
Hmm.
Paranın duygusunu bile bilmiyorum.
Evet.
Nasıl görünüyor buradan baktığım zaman? Ya tabii klostrofobik görünüyor kimi zaman.
Hı hı.
Yani kimi zaman bir şey görüyorsun ve çok umutlanıp çok mutlu oluyorsun. Ya bunun yapılabiliyor olması ne kadar güzel. Senin şovun da öyle bence.
Hı hı.
Yani bunu görüyorum ve oh be diyorum hani oh be yani bu burada var ve sen İstanbul'da yaşıyormuşsun ne kadar güzel falan diye düşünüyorum.
Bu şartlarda. <laughs> Evet. Ya.
Ama sonra işte yani bu bir yani şey bazen hafsalam almıyor. Bazı şeyleri anlatamayacağını bildiğin için tıkanıyorsun. İşte en son bu şey yürüyüşü LGBT dayatması denilen yürüyüş için mesela şimdi bununla ilgili bir şey yazıyorum.
Hı hı.
Sonra aşağıda bir sürü şeyler yazmaya başlıyorlar. Onlara cevap verebilecek durumun yok. Çünkü burada bir ikna söz konusu değil. Artık orada şey gitmiş. Ne derler? Bazen İngilizce sözcükler geliyor. Yani common sense yani o ortak bir nokta artık kaybolmuş.
Söyle İngilizce söyle. Evet. Hı hı.
Yani o öyle ya da böyle bazı konuların objektif bir ortak noktası vardır ya.
Kaybolmuş.
Bazı fikirleri değiştiremeyebiliriz. Biri muhafazakardır, sen daha muhafazakar değilsin. Hani buraları değiştirebilir. Ama bazı noktalar var. Yani bazı şeyleri biz bugün ya bunu Fransız devriminden beri, ondan öncesinden beri savaşarak kazandık biz.
Kazandık, evet.
Yani anlatabiliyor muyum? Biz derken bütün insanlık yani hepimiz başkasının inancına saygı göstermeyi, efendime söyleyeyim başkasının cinsel kimliğine saygı, bunları kazandık. Bir başkasının etnik kimliğinden ötürü ona ayrımcılık yapmamayı, Hani bunları tekrar dönüp evet bitti bunlar.
Ve bir süreç geçti yani. Buna kazandık, bitirdik, tekrar araya dönemeyiz yani.
Şimdi ben bu tekrar bunu dönemeyiz ya, bunu tartışamayız tekrar yani.
Evet. <laughs> Evet.
Kusura bakmayın. Ama bu işte öyle bir akıl tutulması bir zaman oluyor ki ve bu sadece Türkiye ile ilgili değil bu arada. Hani burada şeyi de söylemeyelim yani bu burada da oluyor.
Tabii canım.
Ben burada da bazen aklım tutuluyor benim. Ya burada insanları götürdüler monarşi karşıtı gösteri yapıldı diye. Ya sadece It's not my king denildiği için insanlar aldılar götürdüler ya. Götürmekle kalmadılar. Mahkum da ettiler. Dolayısıyla hep mahkum değil daha doğrusu gözaltına alındı ve suçlama da yapıldı yani.
Gözaltına aldı.
Ne derler, haklarında şey de düzenlendi.
Hmm.
Suç duyurusunda bulunuldu yani.
Duyurusu. Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunlar benim için bir. Hani ben Türkiye'yi öyle dünyadan ayrı bir yer gibi görmüyorum.
Evet.
Ama tabii ki Türkiye içinde olağanüstü bir durumdan geçiyor. Ve hani gördüğüm şey bu oluyor. Yani genelde bazen akıl yitimi görüyorum yani. Hani o akıl yitimine karşı da bazen bir kitlenip kalıyorsun. Ne yapacağını bilemiyorsun. Her şey yer değiştiriyor. Bütün kavram yani o kadar çok her şeyin kavramsızlaşınca dediğim gibi bir şeyi baştan tekrar tartışmamız gerekebiliyor yani. Hani dolayısıyla o anlamda kafa karıştırıcı birazcık açıkçası.
Evet, evet.
Çok biraz depresif.
Evet. Peki İstanbul'un en çok nesini özledin?
Hep aynı şeyi söylüyorum ama artık buraya sağ olsunlar hem de buraya getirdiler. Bu bulunduğumuz yer Tottenham'da çok güzel bir kafe, organik market, sahne ve her şey lüferdi.
Ha, evet.
Sağ olsun babamlar Banu ile birlikte bana kanunları çiğneyerek, aman otoriteler duymasın, <laughs> siz izlemeyin.
Hmm.
Lüfer getirdiler. En çok lüferdi. Bugünlerde şimdi lüfer şeyimi geçenlerde yaptığım için palamut canım çekti yani.
Evet. Ya.
Onun dışında evet bunlar yani.
Balık falan. Yemek yani.
Ya onun dışındaki şeyleri zaten hani biz burada İstanbul Elsewhere olarak yapıyoruz.
Evet, evet.
Ben bir de kendim de yemek...
Aynen.
Ya zaten galiba yemek çok özleniyor yani. Onun dışında tabii ki İstanbul.
Evet.
Hani İstanbul ama bir taraftan da şeyi de biliyorum yani. Gittiğim zaman o İstanbul'da o İstanbul olmayacak falan filan. Onun için evet.
Tabii canım 2 ayda bir değişiyor şu anda. O kadar hızlı ki hiç orada değil. Ben de olsam ben de çok yemek özlerdim gerçekten. Peki çocukken kurduğun hayalin neresindesin demeden önce şampanyamızı patlatalım artık. Tabii ki de İstanbul'da olduğu gibi Londra yani pound önüne geçemez.
Aman.
Canım yapımcım, Banucuğum. <laughs> Hemen istedik. Şampanyamız geldi. Patlatalım içelim yani, öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Böyle patlatıyormuş.
Ya evet ben bir an korktum çok yani.
<laughs> Kro gibi. <laughs> Hayır hayatım, ben kraliçeyim.
Bir an tedirgin oldum açıkçası.
Ha, burada da hediyen var. Evet.
Aa, ne kadar güzelmiş.
<laughs> Buralarda neler dönüyor bir bilsen.
Bakalım hediyemiz neymiş. Aa!
<laughs> Hop.
Buralarda neler dönüyor bir bilsen.
Ay.
Çok güzelmiş. Bundan sonra sabah kahvelerimizi buralarda harika.
Evet. <laughs> Beni hatırla. Woohoo. Evet. Efendim. Cheers.
Yahida.
Yahida bu şey Gallerce, Galce, Gallerce.
Galce.
<laughs> <laughs> Galler.
Evet.
Çocukken kurduğun hayallerin neresindesin peki?
Çocukken ne hayal kurduk ya? Çocukken ben şöyle derdim hep.
Hatırlıyor musun? Hı hı.
Ben basketbolcu olacağım ve tiyatrocu olacağım. Hem basketbolcu olacağım hem tiyatrocu olacağım. Büyüklerim de derdi ki oğlum ikisini birden olamazsın.
Hı hı.
Ben diyor hayır olacağım, göreceksiniz. Hem basketbolcu hem tiyatrocu. Olmuyormuş.
Peki oynadın mı basketbolda? Hı hı.
Oynadım tabii canım. 10 sene oynadım ama olmuyor. Hakikaten olmuyormuş.
Tabii.
Onun için tiyatrocu oldum.
Tiyatrocu oldun. Ve beni çok mutlu eden bir haber. Boşanmışsın. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
<laughs> Peki böyle heteroluktan ne zaman sıkılacaksın artık? <laughs> Yani kaç yaşına geldin artık?
Ya.
2022 yılındayız artık, heteroluk bitsin istiyorum.
<laughs> İşte evet.
Yeter. Yeter.
Bu dayatmaya hayır demek için.
<laughs>
<laughs>
Ama öyle değil mi yani arkadaşlar? 2022 yılındayız ve yani hala heteroluk, bıktım artık heteroluk.
İşte ay artık heteroluk çok so 20th century yani.
Bitireceğim yani. Evet ya, old fashion yani.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun.
Boomerlar hetero yani artık. Ne oluyorsa olsun.
Hetero mu kalmış artık gerçekten, doğru söylüyorsun.
Evet yani beteroluk, heteroluk bunlar.
Biz şey yapamadık ya. Bazı şeyleri işte kıramıyorsun yani.
Neyse belki başka bir dünyada tekrardan doğarsan.
Haklısın. Yani hiçbir şey belli olmaz.
<laughs> Evet.
Yani bu gender mevzununda bu kadar strict olmak hakikaten çok eski bir kafa.
<laughs> Evet yani biraz bırakın. Evet çok.
Her şey olur yani, olabilir.
Bence de.
Bilemezsin yani. Böyle bir mutlak bir şey yok ki.
Bence de.
Yani bu çok fluid bir şey. Ayrıca illa gender'la ilgili de değil yani. Seks de çok fluid bir şey yani.
Evet.
Neyin nereye gideceğini bilemeyebilirsin.
Ay bana kapı açtı şu anda bana. Gördünüz mü?
Yok yok yok.
<laughs> İnanılmaz.
<laughs>
<laughs> O zaman geldik şimdi sıfır kür sorulara. Sıfır kür, kür demek yalan demek. Bu şeyle soruların cevaplarını asla yalan söylemeden cevap vereceksin.
Yalan söylemeyeceğim.
Evet, sıfır kür.
Ha, bugüne kadar, şimdiye kadar söyledim.
Sen hiç söylemedin de.
Peki.
<laughs> Peki yaparken birine yakalandığın için utandığın bir şey var mı?
Evet. Yaparken birine bir daha soruyu sor.
Birine yakalandığın için utandığın bir şey var mı?
Var.
Ne peki bu? <laughs> İşte söyle yani hani anlat vardır elbette.
Ya öyle devam mı edeceğiz yani? Ya ama böyle yani hani aklıma açıkçası çok küçük şeyler geldi yani.
<laughs>
Burun karıştırmak, gaz çıkarmak falan gibi şeyler.
Biraz daha iç. <laughs> Biraz daha iç. Keşke en başını...
Burun çıkarmak, gaz çıkarmak, öyle şey, burun karıştırmak gibi şeyler geldi yani.
<laughs> Tamam olur yani ama bir düşün yani.
Onlar yani.
Bu mu?
Bu yani evet yaparken birine.
<laughs> Bu soruyu sonda tekrar sorayım. <laughs> Biraz içsin. <laughs>
Ha sen illa mastürbasyon cevabı almak mı istiyorsun?
Yo yani işte her şey olabilir. <laughs> Peki mastürbasyon yaparken yakalandın mı kimseye küçükken falan?
Hatırlamıyorum. Yok herhalde. Ya, olsaydı hatırlardım.
Peki bugüne kadar koli yaptığın en sıra dışı yer neresiydi? Koli ne olduğunu biliyor musun?
Koli
<laughs> Bir yudum daha iç.
biliyordum ya kolinin ne olduğunu.
<laughs> Koli işte şey.
Bu da dersimi çalışmıştım. Derya ile olan programda görmüştüm.
<laughs> Evet. <laughs> İşte koli aslında seks yaptığın kişi.
Neydi?
Koli de kolileşmek, seks yapmak.
Evet koli. Okay.
Evet.
Neydi soru?
Bugüne kadar koli yaptığın en sıra dışı yer neresi?
Vay be. Sorulara bak. Bu sorulara cevap verecek olduğumuzu hiç düşünmemiştim.
<laughs>
En sıra dışı yer.
Bu soruları sen de bana sorabilirsin bu arada.
Kale duvarı.
<laughs> Kale duvarı.
Evet.
Gerçekten mi?
Açık havada kale duvarı.
Harika. Bugüne kadar gelmiş en güzel cevaplardan bir tanesi. Gurur duyuyorum seninle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Harika.
Teşekkür ederim. İşte benim bilinmeyen yönlerimi Cake çıkartmış oldu.
<laughs> Peki.
Artık sevinmeli miyim, üzülmeli miyim bilemiyorum.
Ay sevin tabii ki.
Evet.
Sevinmelisin. Peki vücudunda en çok tahrik olduğun yer neresi?
Benim vücudumda.
Kendi vücudunda mi? <laughs> Nereye gidiyor, nereye doğru gidiyor program? <laughs> Ama böyle.
Gerçekten.
<laughs>
Yani bu konuda çok orijinal değilim herhalde. Herkesin en çok tahrik olduğu yer.
Kulak mı?
Yani erkeklerin en çok tahrik olduğu yer.
Kulak mı? Boyun mu? Ne?
Erkeklerin en çok tahrik olduğu yer neresi sence?
Kulak.
Genel olarak yani ortalama her erkeğin en çok tahrik olduğu yer yani.
Ne? Neresi ben anlamadım. Similya. <laughs> Similya mı?
<laughs>
Ama aha, okey. Hmm. Ama yani hayır mesela şeysin.
Giyinikken diyorsun sen.
Giyiniksken yani evet. Çıplakken zaten Similyan naşlamış oluyor <laughs> hayatım. Hani konu oraya geldiği için. Yani her şeyin başındasınız. Böyle evet.
Dudak herhalde, dudak.
Hmm, güzel.
Tabii.
Peki zombi olsan ilk kimi ısırırdın?
Zombi olsam ilk kimi ısırırdım?
<laughs> Yani istediğin şeyi söyle. Sonra istiyorsan bize söyleyebileceğin şeyi de söyleyebilirsin. Sonuçta sohbet ediyoruz. Her şeyi yayınlamak zorunda değiliz. <laughs> Ya. Tamam anladım.
Evet, başka?
Anladım tamam. <laughs> Peki vampir olsan ilk kimin kanını içerdin?
O da vampir olacak değil mi?
E tabii.
Çok zor bir soru ya. Sevdiklerimin yani.
Hmm.
Tabii onlar da bende vampir olsunlar abi.
Hep beraber diyorsun.
Tabii canım. Sevdiklerim. Başlarım en yakınlarımdan. Hatır hutur hatır hutur yürürüm yani.
<laughs> Güzel. Peki cinsel yönelimini hiç sorguladın oldu mu?
Olmadı.
Hep heteroydum diyorsun.
Evet.
<laughs> Okay.
Yani ama hani ya olmadı. Ama başka ihtimaller olabilir mi diye düşündüğüm oldu ama hani şey olmadım yani.
Evet. Hmm.
Ulan acaba mı demedim hiçbir zaman yani.
Hmm, hmm. Peki Lubunya rolü gelseydi oynar mıydın?
Oynarım. Geliyor da zaten auditionlarını yapıyorum yani.
Hı hı. Hı hı.
Hiç o konuda.
Ay keşke oynasan. Çok merak ediyorum nasıl olurdu diye. 10 saniyede en sevdiğin mezenin tarifini verebilir misin?
En sevdiğim.
Evet.
En sevdiğim meze ne ki?
Ne? Söyle bakalım.
Allah Allah. En sevdiğim meze ne benim ya? Bilmiyorum ki, bir sürü var. Yani
Yemek yapıyorsun değil mi böyle?
Evet. Yani son zaman şöyle en sevdiğim meze değil ama bu tam Morgül yüzünden ve Levon Bağış yüzünden bu cacık <laughs> soframızın vazgeçilmezi haline geldi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çok da güzel cacık yapar hale geldim.
Aa, çok iyi.
Cacıkla ilgili anlatıyorum.
Hı hı.
Ben hiç öyle ortasını ortasını şey yapmıyorum. Ben iyi bir hıyarsa ortasını almasına gerek yok.
Hı hı.
Şey de yapmıyorum. Soymuyorum da.
Hı hı.
Ama birkaç triki var. Arkadaşlarım da sağ olsunlar. Onlar da öğrettiler. Şefler falan. Birincisi yoğurdu alıyorsun. Yoğurdu ama böyle şey güzel süzme bir yoğurt olursa Yunan yoğurdu daha da güzel oluyor.
Hı hı.
Çünkü süzme ve kremalı gibi oluyor yoğurt. Zeytinyağı koyuyorsun önce yoğurdun içine.
Hı hı.
Zeytinyağını bir fold deniyor ona İngilizce.
Hı hı.
Böyle içine böyle çırpmak değil.
Çırpıyorsun işte. Ha.
İçine böyle yediriyorsun onu, tamam mı?
Aha.
Sarımsak en önemli kısım şu. Sahanda dövülecek. Çünkü sahanda tuzla dövdüğün sarımsak hafif de piştiği için o böyle köşesindeki şey oluyor ya onun acılık.
Hmm. Evet.
O gitmiş oluyor.
Hmm.
Sarımsağı da koyuyorsun, karıştırdın. Hıyarlarını böyle ben böyle kalın kalın doğruyorum yani hani seviyorum böyle kütür kütür ağzıma gelsin diye.
Hı hı. Evet. Evet evet.
Hafif tuzluyorum, çok değil. Karıştırıyorum yoğurtla, bitti gitti. Biraz da üstüne şey dereotu, yine bir tık daha zeytinyağı, okey.
Dereotu. Ay bir gün yaptı yiyelim.
Bunu çok farklı yapanlar var.
<laughs> Evet.
İçini çıkaranlar var. Ondan sonra önce hıyarları tuzla bırakıp ondan sonra suyunu süzüp ondan sonra öyle yapanlar var. Ben hiç değil. Benim olayım en basitinden budur.
Hadi arkadaşlar şimdi cacık challenge başlatıyorum diye.
Vay.
<laughs> Cacık nasıl yapılır? Öyle mi yapılır?
İyi cacık hareketi.
Böyle mi yapılır? Aynen cacık hareketi.
İyi cacık hareketi diye şeyde Instagram'da taglesinler.
Aynen.
Tam Levon öyle paylaşıyor.
<laughs> Evet.
İyi cacık hareketi diye.
Peki fanların tarafından yapılmış, bugüne kadar yapılmış en saçma şey neydi?
Saçma değil de anekdot anlatayım bir tane.
Tamam anlat.
Yılan hikayesi çekiyoruz.
<laughs> Hı
Hastanede çekiyoruz.
hı.
Ondan sonra biri geldi yanıma. Arkadaşım dedi. Ameliyat oldu dedi dün dedi. Ziyaret eder misiniz dedi. Ben dedim tamam edeyim yani. Hani kim ameliyat oldu. Gittim. Gittim. Odaya girdim. Kız yatıyor yatakta falan böyle. Dedim geçmiş olsun. Hani ne vardı? <laughs> Yaptı. Ne dedi? <laughs>
Ne? Hemen söylemiş.
Ne? Ne oldu? Silikonu taktırdım dedi. Bu mu dedim ameliyat?
Ay çok iyi.
Bunun için mi çağırdınız beni?
Allah'ım ya.
Yani ben de üzüldüm, bir şey var falan. Bir kist alındı, böbrek mi?
Böbrek ameliyatı oldu falan. Allah.
Göstereyim mi dedi. Dedim aman göster. Aman gösterme dedim, ben gidiyorum dedim.
Ay. Ay çok iyi, çok iyi, çok saçmaymış.
Gittim yani. <laughs> Yani bu evet.
Gerçekten saçma. <laughs> Bayağı saçmaymış.
Bu biraz saçmaydı.
<laughs> Ama yani kız ne yapsın hayatım, karşıda senin gibi bir adam var. Yine tekrar söylüyorum.
Abi anladım da yani bunun için hani zannediyorsun ki bir şey oldu.
<laughs> Ya, <laughs> bugüne kadar hiçbir konuma bu kadar yürüdün mü Banu? Yürüdüğüm bir konu var mı? Yok ya. Ama ne yapayım yani? Şey gibi, heykel gibi insansın. Ne yapayım? Ben yürüyeyim de ne yapayım?
Teşekkür ederim.
Bunu zaten hak ediyorsun yani.
Bil mukabele.
İşte bütün Türkiye'nin sana gelip yürümesi gerekiyor ve seni Türkiye geri almamız <laughs> gerekiyor yani, anladın mı? Hani böyle bir noktadayım ben.
Bana doğru yürüyün Türkiye.
İmza, evet, bu da gelmesinler bu tarafa.
Bu tarafa doğru gelin.
Biz oraya, onlar gelmiş gibi yapsınlar, biz onu alalım. Arada bir gidip geri gelirsin tekrar. Peki sevgilin var mı?
Var.
<laughs> Var mı?
Var.
Hmm. Ay, ben değilim arkadaşlar. <laughs> İnanabiliyor musunuz? <laughs> Okey, harika. Şey ne diyeyim? Allah tamamımızı erdirsin. <laughs> O zaman geldik şimdi hızlı sorulara.
Tamam, ne yapacağız? Tık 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 cevap mı vereceğiz?
O mu bu mu diyeceğim.
Peki.
Evet. Okey.
Bir dakika dur.
Tamam.
Çok yine beni şey yaptın.
Ben de yerliyim seni.
Of.
<laughs> Ya.
Gerçekten sıcak basıyormuş ya. Gerçekten bu mavilere, bunlar dekor değil arkadaşlar. Bunlara ihtiyaç var.
<laughs> Ben ne dekora bunları İstanbul'dan taşıdım buraya kadar.
Bu programda bunlara ihtiyaç var. Evet, buyurun. Gerçi bizde yelpaze yok yani Londra'da.
<laughs> Evet.
Evet.
Bunlar şovun parçaları. Peki sek mi sulu mu?
Sulu.
Instagram mı Twitter mı?
Instagram.
Pizza mı makarna mı?
Makarna.
Deplasmanda mı kendi evinde mi?
Kendi evimde.
<laughs> New York mu Londra mı?
Londra.
Haldun Dormen mi Müjdat Gezen mi? <laughs>
Aa, olmaz. Hayır, hayır, hayır. Reddediyorum.
Yani bir tanesi <laughs>
Mustafa Alabora. <laughs>
baba baba diyorsun. <laughs> Okey. Gücün aydınlık tarafı mı yoksa karanlık tarafı mı?
Her zaman May the Force be with you, aydınlık tarafı.
Peki Kara Melek mi yılan hikayesi mi?
Yani yılan hikayesi.
Ama Kara Melek'te de bir iyiydin yani.
Yani Kara Melek tabii ilk göz ağrısı ama yılan hikayesi tabii yani.
Gerçekten evet. Derveder yine gönlüm diyorum buradan. <laughs> Telif yemeyelim. <laughs> Peki hamam mı spa mı?
Spa, spa ya. Ben hiç hamam sevemedim.
Öyle mi?
Evet. Kusura bak, özür diliyorum.
Ben hamamcıyım.
Hiç sevmem.
Bilim kurgu mu, fantezi mi?
Bilim kurgu net.
Göğüs kıllı mı, koltuk altı kıllı mı?
İkisi de hepsi. Kıl durmalıdır.
Nasıl yani durmalıdır?
<clears throat> Kıllar durmalıdır yani.
Ha evet, evet ha. Okey. <laughs> Program bitti arkadaşlar.
Kıllarımızı sevelim.
<laughs> Görüşürüz, bye. Peki slip mi, boxer mı?
Boxer.
Ayak fetişi mi, kulak memesi fetişi mi?
Ayak fetişi net.
Ya.
<laughs>
Bak Mine bildi bunu. <laughs> Peki video mesajı mı, sesli mesaj mı?
Sesli mesaj.
Plajda mı, parkta mı?
Plajda.
Şampanya mı, şarap mı?
Şarap.
Tiyatro mu, sinema mı?
Tiyatro.
Porno mu, erotik film mi?
Gerçek seks.
Oo! <laughs> Cheers! <laughs> Disco mu, pop mu? <laughs> Disco mu, pop mu?
Ne? Disco pop mu mu? Tekno.
Oo. Tekno seviyor musun?
Evet.
Ya. Hiç senden teknocu olabileceğini düşünmemiştim.
Ama böyle eskiler, yani eskiler derken kurucular böyle Richard Hawtin, Spastic Man, Aphex Twin falan filan.
Ha, aman onlar şey oldu şimdi daha neler var. Şimdi bir tane var. Allah'ım Kilimanjaro diyorum, duyduğun sesim. Kilimanjaro burada şu anda. Yani Londra'da yaşayan bir DJ. Dağ gibi siyah bir oğlan ve o kadar iyi çalıyor ki ya. Gerçekten. Neyse 14 Ekim'de geleceğim. Gideceğiz. Kilimanjaro. <laughs> Peki göz göze değil, göz göze mi değil mi? Sen göz gözesin canım yani.
Göz göze ya.
Evlilik mi bekarlık mı?
Son sorum bu, ona göre cevap ver. <laughs>
Birlikte yaşamak, birliktelik, birlikte olmak.
Hayatım evlilik mi bekarlık mı diyorum. Açma. O mu bu mu?
Ama yani böyle evlilikle bekar, ha yani single mı birliktelik mi diye soralım soruyu.
O mu bu mu de. Evet yani şöyle sonuçta evlendiğin zaman göt göt olmak zorunda lazım.
Ama ya evlilik dediğin çok kavramsal olarak kötü bir şey yani.
Haftanın 7 günü ama bekarsan işte ama bekarsan mesela 3 gün kal.
Bekarlık değil.
Herkesin anan son.
Değil bekar. Ha bekarlık değil.
Evlilik. Okey. Şimdi anladım. Şimdi bütün mesajlar yeni ulaştı.
<laughs> Tamam mı?
<laughs> Evet, programın sonuna geldik.
Aa!
Evet.
Hay Allah.
<laughs> Ya çok teşekkür ederim. O kadar benim gerçekten hem onurlandırdın, böyle mutlu ettin.
Ben teşekkür ederim. Biz dedim neyse.
Ya çünkü böyle hani hep de senin hayranınım yani ve işte küçükken yılan hikayesi yüzünden <laughs> flütümle geldim.
Artık ben de senin hayranınım.
Benim için şu an gerçekten hani inanılmaz bir deneyim bu. Yaşattın bana yani. Ve seni de tanıma gerçekten çok memnun oldum ve tam da düşündüğüm gibi biri çıktın. Hiç böyle ne eksi ne fazla. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir sarılayım. <laughs> Yani çok mutluyum. İyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim çağırdığın için.
Ben çok teşekkür ederim.
Geldiğin için de ayrıca.
Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Paylaşmayı unutmuyorsunuz. Artık 3. sezonun ilk programı bir de kendisi gördüğünüz gibi. Bu program bu sezon yanmazsa, gerçekten ortalığı yakmazsa 4. sezon olmayabilir. Buradan buradan çıkıyor aynen.
Şuralardan bir yerden.
Evet.
Subscribe, like.
Evet, Mehmet Ali Alabora Londra'da işte Galler'de gördüğünüz gibi harika bir insan olarak hayatına devam ediyor. Siz orada çatlayın patlayın gerçekten. <laughs> Oradan yazmaya devam edin. Nefret söylemleri. Zaten siz oradan besleniyorsunuz. Sizleri öpüyorum. Aşkolarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye. <laughs>
Buralarda neler dönüyor bir bilsen.